Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç, seçim barajına yönelik olarak yapılacak başvuruları 2-3 hafta içinde karara bağlayacaklarını ve barajın hak ihlali olduğu kararının çıkması halinde bunun 2015 seçimlerini de bağlayacağını söyledi.
Önümüzdeki hafta görüşeceğimizi söyledik ama gün olarak belirtmedik. Sanıyorum salı veya pazartesi ya da salı günü belirtiriz. Ama önümüzdeki hafta görüşeceğiz biz bu konuyu.
Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'ın bir gazeteye verdiği röportaj gündeme oturdu. Röportajında seçimlerde uygulanan %10 barajına değinen Kılıç'ın barajın hak ihlali olduğu kararı çıkarsa gelecek 2015 seçimlerini de bağlayacak ifadelerini kullandı. Anayasa Mahkemesi raportörlerinin çalışmalarını tamamladığını ve raporda önemli tartışmaların olduğunu belirten Kılıç, baraj konusunun hassas olduğunu, bu yüzden bireyselde değil de genel kurulda görüşüp 2-3 hafta içinde karara bağlayacaklarını söyledi. Seçim barajı Türkiye'de yıllardır antidemokratik bir uygulama olarak tartışılıyordu. Halkın oylarıyla seçildikleri halde meclise giremeyen seçilmişler barajı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin gündemine de taşımıştı. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici de Anayasa Mahkemesi'ne seçim barajının iptali için bireysel başvuruda bulunmuştu. Bu arada seçim barajı tartışmaları ile ilgili yapılan değerlendirmeler nedeniyle Anayasa Mahkemesi Başkanlığı adına açıklama yapıldı. Yazılı olarak yapılan açıklamada gazeteci arkadaşımızın teknik bilgi kapsamında sorduğu bazı sorulara anayasa kuralları çerçevesinde verilen cevaplardan yorumlar yapılarak bir sonuç çıkarılması tamamen gazetecimizin kendi görüşü ve değerlendirmesinden ibarettir. Görüşülmekte olan bir konu hakkında değerlendirme yapmak ne başkanın ne de üyelerimizin bugüne kadar başvurduğu bir yol olmadığı gibi böyle bir açıklamanın olumsuz sonuçlarını öngörebilecek yeterli bilgi ve tecrübe sahibi oldukları da izahtan varestedir. Yanlış anlamalara neden olmamak için bu açıklamanın yapılması zorunluluğu doğmuştur, denildi.